Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben San. Ee, bugün sizlerle kanalıma bir laf atan var arkadaşlar. Onunla aynı abonedeyiz. Ee, bana diyor ki ee, bir vlogu yanlış yazdım. Sonra bana osun busun yazıyor arkadaşlar. Cidden e, manyak arkadaş. E, bu dediğim arkadaş arkadaşlar. Bu manyak yani. Arkadaş beni sevmiyorsan ne yazıyorsun ki bana? Manyak ya. E, adı buldum. E, adı e, Golden Gaming T R. İğrenç, iğrenç, nefret ediyorum. Beni sevmiyorsan yazma lan şerefsiz. Bir de e, bir kanal var arkadaşlar. Onu size diyecektim. Adı, adını unuttum arkadaşlar. Gelecek videoda diyeceğim adını. Bana yazmış ki sana abone olabilir miyim? Dedim istersen ol abi. Evet arkadaşlar, e, size bunu demek istedim. Bu şerefsiz bana yazıyor işte sen olsun busun. E, arkadaş beni sevmiyorsan çık git işine. Evet arkadaşlar, bugün bu kadarı. Sağ olun, bay bay ve kanalıma abone olmayı unutmayın.